Merhaba arkadaşlar, Don't Starve Together'ın yeni bir rehber videosuna hoş geldiniz. Şimdi bu videoda oyunun ayarlarına bakacağız. Settings var, Graphics, Advanced, bir de Controls. Settings'ten başlayalım abi. Bunu söylemeye gerek yok zaten. Keyboard, mouse ayarı. Eğer ki gamepad'iniz varsa onu da aktif edebilirsiniz. Bu da titreşim ayarı. Yalnız bunun için tuş ataması falan yapmanız gerekiyor. Yoksa aktif etseniz de çalışmaz. Şunlara bakalım. Bunlar da klasik zaten. FX ayarı. Buradan da duyduğunuz gibi bunu azaltıp çoğaltmaya yarıyor. Müzik sesi, ambiyans sesi. Bu da HUD ayarı abi. Bu nedir? Mesela bu bende 2'deymiş. Şu alttaki envanterin büyüklüğünü küçüklüğünü ayarlayabiliyorsunuz. Mesela 10 yapalım. Şöyle kocaman oluyor. Bunu ekran çözünürlüğünüze göre ayarlayabilirsiniz. Ben şu an 1600'e 900 kullanıyorum. Kimisi 2500'e bilmem kaç kullanır yani. Ben bunu 2'de kullanıyorum. Bunu da pardon, bunu 1'de, bunu 2'de kullanıyorum. Kendi göz zevkime göre. Şunu söylemedik. Crafting menü. Adından anlaşılacağı gibi şu craft yaptığımız alan abi. Bunun büyüklüğünü küçüklüğünü ayarlayabiliyoruz. Bunu 10 yaparsak ekranın yarısını kaplıyor. Şöyle. Yani en azından benim ekran çözünürlüğümde böyle. Tamam. Bu da yükleme ekranında bilgilendirici mesajları görmek istemiyorsanız bunları kapatabilirsiniz. Şöyle şeyler de var tabii. Tümü de yapabilirsiniz. Auto login. Bu da Klei account'unuzla otomatik olarak girmenizi sağlıyor. Offline oynuyorsanız bunu disabled yapabilirsiniz. En azından birkaç saniye kazandırır size. Bağlanmak için uğraşmaz. Show Passport. Girişteki pasaportu gösterip göstermeyeceğini buradan değiştirebiliyorsunuz. Seafaring Camera. Bu da bot yaptığımızda oyun içinde kamerayı ona yönlendiriyor. Bunu açıp kapatabilirsiniz. Şu da çanta ayarı abi. Mesela bu normalde böyle gelir oyunu ilk kurduğunuzda. Şu sağ tarafta gelir. Bunu aşağıya alabilirsiniz. Ben genelde aşağıda kullanıyorum. Çünkü şu sağ taraftan gelen herhangi bir yaratığı, tehlikeyi sezmek için.
Yani sezmek demeyeyim de görmek için. Steam Chat Filtering adından da zaten anlaşılıyor. Şu sağ taraftan gelen mesaj ya da bildirimleri kapatabiliyorsunuz. Filter Server Names. Yani server'ınızın ismini gizliyor bu da. Şöyle disabled yapabilirsiniz. Auto Pause. Bu da mesela crafting menüsünü açtığınızda oyun durmasını istiyorsanız ya da bir şey pişirirken Crockpot'ta falan ya da I'ya basarsınız. Şöyle oyunu direkt durduruyor. Bunu ayarlamanızı sağlıyor. Bunu aktif edelim abi. Bu bazen hayat kurtarabiliyor ya. Mesela aksiyon anında direkt basarsınız abi. Ne yapacağınızı düşünebilirsiniz. Mesela ben P'ye basıyorum. Şuradan envanterimi bir düzenliyorum mesela savaşırken. Neyin nerede olduğunu bazen karıştırabilirsiniz. Bende çok oluyor. Şimdi bunu söyledik. Bunu söyledik. Bu da craft'ın kaç sayfa olmasını istiyorsanız onu ayarlıyorsunuz. Şurada bende 3 sayfa var abi. Yani çok uzun süreli oynuyorsanız bunu arttırabilirsiniz. Şurada favorilere ekliyorsunuz. Şurada sık craftladıklarınızı. Ya bana 3 yetiyor. Zaten çok kullanmıyorum burayı. Daha alışamadım kaç senedir. Şimdi Scrapbook Alerts. Bu neymiş abi? Bu da sol taraftan çıkan şurada Scrapbook vardı. Onu kapatıyor bildiğim kadarıyla. Şu oyun içindeki bütün yaratıkların her şeyin bilgisini gösteren bir tane şey var. Şu sol üstte çıkıyor. Onu açıp kapatmanızı sağlıyor. Tamam, settings'i tamamladık. Evet, grafik ayarlarına geçelim. Şu ilk dördünü beşini biliyorsunuzdur muhtemelen ama yine de söyleyeyim. Bu tam ekran, işte pencereliği alıyorsunuz. Bu çözünürlük. Ben 27 inç kullanıyorum. Siz daha üstü kullanıyorsanız 32 inç ya da üstü 1920 yapabilirsiniz. Göz zevkinize göre. Display bu çoklu ekran. Yani birden fazla monitörünüz varsa ona yansıtabilirsiniz. Ama full screen'de çalışıyor. Yani tam ekranda çalıştırabilirsiniz bunu. Pencereli de olmaz. Refresh ayarı. Bu da hertz ayarı abi. Yani kaç destekliyorsa ona göre ayarlayabilirsiniz. Ama çok böyle bir fark yaratmıyor, onu söyleyeyim.
Yani 60 ile 240 arasında <laughs> ben fark göremedim. Ya illaki görenleriniz vardır ama yani öyle yüksek grafikli bir oyun olmadığı için fark edemiyorsunuz. Zaten insan gözü de 60 Hz kare hızını algılıyor saniyede. Yani çok bir şey yok yani. Fark göremedim ben. Small Textures ne abi? Performans arttırmak için bu da dokuların kalitesini düşürüyor. Netbook modu. Bu da bildiğim kadarıyla 30 FPS'i düşürüyordu bu. Yani oyunun çalışması için gereken işlemleri biraz kısıyor. Birazcık rahatlatıyor diyeyim. Yani sisteminiz düşükse, lag falan oluşuyorsa onu birazcık düzeltiyor. Bunu mutlaka enabled yapın abi. İstersen sisteminiz çok iyi olsun. Yine bunu enabled yapmanızı öneririm. Çünkü bu yüksek yükte doku kalitelerini şey yapıyor. Performansını dengeliyor. Mesela 2000 gün, 3000 ya da 4000 gün oynayanlarınız illaki vardır. Böyle mega base yapanlarda FPS aşırı şekilde düşüyor. Bu hayat kurtarıcı oluyor. Birazcık dengeliyor. Yani çünkü oyun çökebiliyor, yanıt vermiyor diyor. Bu birazcık kurtarıyor. Aynı şekilde bu da benzer abi. Bu da çoklu çekirdeklere dağıtıyor doku kalitesinin şeyini, işlemlerini. Yani günümüzde zaten tek çekirdekli işlemci kullanan pek kalmadı ya. Bunu enabled yapın. Screen shake, ekran sallantısı. Bu da mağarada falan deprem olduğunda ekranı sallanıyor. Onu açıp kapatabiliyorsunuz. Bu bosslarda da oluyordu sanırım. Boss kapışmalarında sallantı oluyordu. Ben açmıyorum abi ya. Çok rahatsız ediyor. Distortion. Distortion neydi ya? Bu akıl sağlığıyla ilgili bir şeydi sanırım. Bu yani çok düşerse böyle ekrana bir şey veriyordu. Görsel bir efekt veriyordu. Bunun şeyini ayarlıyorsunuz. Yani az mı versin, güçlü mü versin, maksimum mu? Yani uyarı gibi bir şey. Ben Strong'da tutuyorum abi. Normal yani. Bu Bloom neydi? Bloom da bu ışık efektlerini şey yapıyordu. İşte parlaklaştırıp İşte kamp ateşi olsun. İşte nesnelerin etrafındaki o böyle acayip stilli ışık şey oluyor ya. Onları açıp kapatmanızı sağlıyor. Yani enabled yapın, çok tabii fark şeyi yok yani. Sisteminiz o kadar kötü de olsa pek bir fark yaratmıyor. Yani performansta herhangi bir düşüklük yapmıyor. Ekran screen flashes. Bu neydi abi? Bu da aynı ışıklarla alakalıydı sanırım. Yani parlaklık şeyini değiştiriyor. Yani gözünüzü rahatsız ediyorsa abi bunu loş yapabilirsiniz. Ya da daha loş yapabilirsiniz. Bunu göz zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Canopy Shadows, Shadows gölge. Bu kanopi ağaçları var. Bu hani oyunda görmüşsünüzdür, böyle suyun içinde, okyanusta dev bir ağaçlar var. Onların gölgesini kapatıyor bildiğim kadarıyla. Bunu disabled yapabilirsiniz isterseniz. Bunun için ayrıca bir mod vardı abi. Şu yukarıdan gelen yaprakları kapatıyordu. Adı da şeydi sanırım. Overlays Disabler mıydı? Onu ekrana da yazarım ismini. Eğer rahatsız ediyorsa onu da modla kapatabilirsiniz. Bunlar bu kadar. Yani bildiğim kadarıyla açıklamaya çalıştım. Şimdi Advanced'a geçelim. Evet, Advanced bölümüne geçtik abi. Birincisi oyun dosyalarını nereye kaydedeceğiniz. Lokal olarak isterseniz Steam bulutuna da kaydedebilirsiniz online olarak. İkincisi Lag Compensation. Bunu çoğu kişi ne olduğunu bilmiyor. Ama açıklayayım. Bu şey, yani o an sunucunuzda ne gördüyseniz onu gösteriyor. Eğer kapalıysa tabii. Eğer prediktif yaparsanız yani sunucuyla anlık bağlantı kuracağı için yani serverla sizin oyununuzu eşleme yapıyor. Yani bağlantı durumunuza göre o yaptığınız hareketlerde gecikme oluyor. Bunu none yapmanızı öneririm. Yani lag yaşamamanız için. Bunu ne zaman kullanabilirsiniz? Yani çok oyuncu olan bir server varsa onu da kullanabilirsiniz. Yani internetiniz de böyle birazcık zayıfsa, sunucuyla bağlantısı kötüyse Eşleme yapması için, dengelemesi için bunu kullanabilirsiniz. Bunu yayıncılarda belki görmüşsünüz de arada bir yaparlar bunu. Mesela bir agresyona girecekleri zaman predictive'den none'u alırlar. Yani diğer oyuncularla şey yapmasın, eşleme yapmasın diye. Bunu açıp kapatırlar sürekli. Ona yarıyor. Başka bir şeyi yok herhalde. Lag'ı düşürmek için yapılan bir şey yani. Server'daki diğer oyuncularla aradaki sunucuyu şey yapıyor. Bağlantıyı dengeliyor yani. Yani tek oynuyorsanız kesinlikle bunu none yapın. O an ne gördüyseniz onu gösteriyor. Yani başka bir şeyle bir bağlantı eşlemesi yapmıyor. Dengelemesi yapmıyor yani. Umarım anlatabilmişimdir ya. <laughs> Biraz uzun oldu ama. Auto Subscribe Mods. Bu neydi? Bu da server'a bağlanmak içindi sanırım. Yani diğer oyuncuların sunucunuza bağlanmasını açıp kapatabiliyorsunuz. Yalnız giren kişiler siz hangi modu kurduysanız onu otomatik olarak kuruyor. Direkt bağlanabiliyor. Ben genelde bunu kapatıyorum. Moving Head Icons. Bu da kafa baloncukları var ya oyun içindeki, onları kapatıyor. Wigfrid Umlauts. Bu neydi? Ha, bu da Wigfrid'in konuşmalarını işte çeviriyordu. Ya, kapatıyor diyeyim. İşte O'ları Ö olarak söylüyor. U'ları Ü olarak disabled yapabilirsiniz. Campfire kamera. Bu da Walter'ın işte Campfire'a tıkladığınızda böyle hikayeler anlatıyor ya. O zaman böyle kamera açısı yaklaşıyor, onu kapatıyor. Point of Interest Icons. Bu da şey abi. Böyle ilk defa keşfedeceğiniz bir yer varsa mesela mağaralar olabilir, mağara girişleri. Soru işareti olarak böyle gösteriyor yaklaştığınızda, onu açıp kapatmanızı sağlıyor. Bu neymiş? Bu da ekrandaki mesela bazı şeylerin diyaloglarını, işte yaratıkların olur, Chatbox'ta göstermesini sağlıyormuş. Console Auto Pause, yani isminden de anlaşılacağı gibi zaten konsolu açtığınızda oyun otomatik duruyor. Bu da crafting menüsünü açtığınızda otomatik kapanmasını şey yapıyor. Açıp kapatmanızı sağlıyor. Mesela bir şeyler yerleştireceksiniz bir sürü. Yani craft menüsü açık kalsın diyorsanız bunu disable yapacaksınız.
Crafting Preview. Bu da şimdi craft menüsünde kilitli şeyler var. Yani bütün oyundaki itemları göstermiyor. Onu direkt hepsini görmek istiyorsanız şu şekilde. Mesela bunda şu an standart değil mi? Yani hepsini yaparsanız şu şekilde. Yani hepsini görüyorsunuz. Buna gerek yok yani. Oyunu zaten ilerledikçe burada çıkacaktır. Eşyaları falan topladığınızda. Yani kafa karışıklığına gerek yok. Bu default kalsın. Crafting Sensitivity. Bunu oyun şeyinize göre, durumunuza göre hassasiyeti değiştirebilirsiniz abi. Yani daha hızlı açılmasını istiyorsanız bazen oyuna fazla yük bindiğinde yavaş açıyor crafting menüsünü falan. Bunu sensitive bugün okuyamıyorum ya. Sensitivity'sini ayarlayabiliyorsunuz yani. Duruma göre. Ben standart 8'de tutuyorum. Aynı şekilde inventory, zoom cursor. Bunu da canlı olarak gösterebilirim. Haritaya yakınlaştırıp uzaklaştırdığınızda imleciniz neredeyse oraya gidiyor. Buna yarıyor. Bunu açıp kapatmanıza yarıyor. Başka bir görevi yok. Bu da zoom hassasiyeti. Yani daha hızlı mı yaklaştırsın, onu ayarlıyorsunuz. Boat hop delay. Yani bu da şey gecikmesi. Bottan bota atlarken hani bazen suya da düşebiliyorsunuz ya. Oyunun gecikmesine bağlı olarak bunu kendiniz ayarlayabilirsiniz. Bazen bug'a da girebiliyor yani. Yani suyun üstünde de koşabilirsiniz. Yani o bile yaşadık <laughs> yani. Bunu kendinize server durumunuza göre ayarlayabilirsiniz bunları. Kontrollere geçelim. Kontrollerde pek bir şey yok yani. Bu oyun zevkinize göre, yani rahatınıza göre ayarlayabilirsiniz. Yani emotları falan. Yani genelde ben sadece haritayı değiştiriyorum burada. M olanı tab yapıyorum. Başka da Yani çok da değişecek bir şey yok aslında. Mesela map'i scoreboard'a almışım. İşte server'ı durdurmak için P. Bunlara tek tek bakabilirsiniz. Zevkinize göre değiştirebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.